Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar belli bir süre video çekemedim. Hastaydım açıkçası. Şimdi sesimden de biraz böyle rahatsız olabilirsiniz ki gayet normal, böyle boğuk gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi hemen hızlı bir video çekmek istedim. Çünkü 2025 görüntüsü benim çok hoşuma gitmiyor genel piyasalar adına. Burada biraz ilk önce Nasdaq ve S&P'yi konuşacağız. Çünkü Amerikan borsalarında aşılamayan tepeler olduğunu görüyorum ve bazı görseller üzerinde Amerikan piyasalarının önümüzdeki dönemlerde iyi olmayabileceğini, en azından artık bazı hisselerde seçici olmamız gerektiğini sizlere ifade edeceğim. Videoya geçmeden önce de Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Tabii bunun yanında videonun sonuna doğru da biraz altcoin paritelerini konuşmak istiyorum. Yani kripto sektörünü genel bir yorumlamak istiyorum. Çünkü şunu biliyorum, bakın uzun süredir sektörde olan biriyim ve gerçekten en iyi öğrendiğim noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Burada yani finans piyasalarında tarih tekerrür etse bile bir öncekiyle aynı şekilde etmiyor. Çünkü değişen fazla çok metrik var, öyle söyleyebilirim. Hani altcoin yatırımcıları neyi bekliyor aslında? Burada bir boğa döngüsü olsun ve biz güzel paralar kazanalım ve buradan çıkalım. Uzun süredir altcoin'lerde de yatırım olan biri olarak söylüyorum. Belki de şu ana kadar zararımın büyük bir kısmını spottaki bu ürünlerden gördüm ama tabii şu da var. Hani benim alım maliyetim biraz daha farklı olduğu için zarar derken ben zamandan kayıp yaşadım. Niçin? Şundan dolayı hani bu ürünlere yatırım yapmak yerine belki de altına ya da Bitcoin'in kendisine yatırım yapsaydım şu an daha fazla kazanç elde edebilirdim. Neyse bunları zaten konuşacağız yine. S&P 500'ü konuşalım. Biliyorsunuz 2024'ün en güzel kazançlarını Nvidia verdi yatırımcısına. %171'lik, neredeyse %180'e yakın güzel bir kazanç verdi. Toplam kazançtan bahsediyoruz. Buradaki sıralamaya gelip baktığınız zaman sırayla onu Netflix, Meta, Tesla, yani bizim bildiğimiz hisseler ne yapıyor arkadaşlar? Takip ediyor. Burada bu şirketlerin neredeyse çoğunu ben kendi kanalımda da anlattım, izleyebilirsiniz. Ama artık yavaş yavaş şunu söyleyeceğiz. Hani biz şunu biliyoruz ve şunu söylüyoruz sürekli. Bir yerde kazanç varsa orada arkadaşlar elimizden geldiğince sizlere uyarılarımızı yapıyoruz. Hani bu tarafta bakın şu durumlardan dolayı kazanç olabilir, takip edelim vesaire. Ben Amerikan borsalarını kanalı ilk açtığımdan beri anlatıyorum. Buradaki şirketleri kanalı ilk açtığımdan beri anlatıyorum. Yani bakabilirsiniz, neredeyse bir sene önce bu şirketlerin çoğunu anlattım. O zaman niçin anlatmıştık? Dedik ki bakın burada bir şeyler değişiyor. Fed'in tutumu değişiyor, Amerika'nın tutumu değişiyor. Biraz bu tarafa gidebiliriz demiştik ve güzel kazançlar arkadaşlar yaptık. Ama şimdi uyarı zamanı. Yani uyarı derken tamamen çıkın demiyorum ama Amerikan piyasalarında 2025'te o beklenen tekrar bir tepe olma olasılığı olsa da Artık her şirkette bunu görmeyeceğiz. Şu anki Borsa İstanbul yatırımcısını düşünebilirsiniz. Mesela oradaki şikayetlerden bir tanesi nedir? İşte biz aldık bir senedir, 1,5 senedir hiç para kazanamadık. Hatta tamamen zarardayız diyen arkadaşlarımız var. İşte burada hisse senedini seçmek çok önemli. Artık Amerikan piyasalarında da bu çok önemli olacak. En azından fazla para kaybetmemek istiyorsak biraz daha yönümüzü böyle arkadaşlar büyük market cap'i olan hisselere, şirketlere çevirmemiz en azından bizim için iyi olabilir. Tabi buralardan giriş artık ne kadar mantıklı onu da teknik olarak sizlere aktaracağım. Şimdi bir sonraki grafiğe gelip baktığımız zaman burada ETF'lere giren toplam parayı görüyorsunuz. 2006'dan 2024'e kadar muazzam bir para girişi olmuş Amerika'daki bu fonlar. Aslında ETF derken fonlardan bahsediyoruz. Son bir sene içerisinde de bakın burada 2023'ü görüyorsunuz. Yani 8 trilyon, biraz 9 trilyon desek 1.6 trilyona yakın bir para girişi olmuş. Aslında gerçekten bir ülkenin arkadaşlar gelebileceği en iyi noktalardan bir tanesi. Bu neden? Hisseler arkadaşlar, daha doğrusu şirketler ülkeye çok güzel bir şekilde katma değer ürünler ürettiği için bakın faydalarını ne yapıyorlar, görüyorlar. Yani bugün 1 trilyon para, yani 1 trilyon dolardan bahsediyoruz. Az bir para değil. Yani bu grafikte neyi anlatmak istiyoruz? ETF'lerden de güzel paralar kazanıldı. Yani bazı hisse senetlerine göre arkadaşlar fonlar da çok güzel getiriler sundu. Üçüncü grafiğe gelip baktığımız zaman burada da sıkıntılı durumlardan bir tanesi şu. Gelip S&P 500'ün arkadaşlar yani kazancına baktığımız zaman ağırlık hala %59 oranında ilk 10 şirkette. Yani demin en başta işte videonun başında bunu söyledim. Dedim ki hani biraz gerçekten yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu noktada ağırlığınız yan hisselerden daha çok böyle bilindik büyük market cap'li şirketlerde olursa iyi olur. Çünkü burada neyi görüyoruz? Hala o ilk 10 şirketin kazanç oran anlamında %59'u bunların elinde bulunduruluyor. Şimdi burada da ne yapacaksınız? Bu duruma dikkat edeceksiniz. Peki biraz teknik olarak bakalım. Yani teknik olarak S&P 500 ve Nasdaq ne durumda? Biraz onları konuşalım. Ondan sonra da altcoin yatırımcılarına geçiş yapacağız. Şimdi daha önce teknik olarak şunu söyledim. Dedim ki hatta daha önce videolarımızı izlediyseniz bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Bunu Twitter'da da paylaşıyorum. Biz de oradan takip edebilirsiniz. RSI arkadaşlar bakın uzun süredir düşüş halinde ve grafiğe baktığımız zaman da bir yükseliş hali olduğunu görüyoruz. Yani bir negatif uyumsuzluk söz konusu ve bu bir yerde mutlaka patlayacak dedim. Hani şunu da söyledim. Dedim ki bu momentum biraz daha güçlenebilir. Benim seviyem zaten hala hedef noktam 6272 ama bunu belli bir yere kadar sürdüreceklerdir dedik. Yani zorla giden bir fiyattan bahsediyoruz. Onu söylemek istiyorum ve teknik olarak baktığım zaman görüntü hiç hoş değil. Hani ben burada uyarılarımı yapmak istiyorum. Çünkü yani insanları, beni dinleyenleri yanlış yönlendirmek istemem.
Teknik olarak görüntü hala negatif. Bakın psikoloji çok önemlidir yatırımda. Çünkü psikolojik olarak bazen kitlesel bir şekilde bunu yukarıya doğru çıkartabiliriz. Yani bu bir altcoin de olabilir, altın da olabilir, S&P 500 de olabilir, neyse. Hani bir şirketi de psikolojik olarak kitleyle beraber kaldırabilirsiniz. Burada da bu durum olabilir. Yani 6272'ye gidebiliriz. Ama bakın gördüğümüz gibi teknik ve hacim arkadaşlar bize bunun zorlama olduğunu ifade ediyor. Buna dikkat edelim. Zaten kısa vadeli yapıya baktığımız zaman tepki yükselişi gelse de bir sonraki tepeyi aşamayan bir fiyat hareketi olduğunu görüyoruz. Ve toparlayacak olursak şunu söylüyorum. Gerçekten Amerikan borsaları uzun vadeli yatırım için birebir. Özellikle içerisindeki şirketler. Ama hani ben buralardan girmenin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığınız zaman şirketlerin çoğunun da pahalı olduğunu görebilirsiniz. Yani olduğu yerden gerçekten pahalı durumdalar. Burada dikkatli olmakta fayda var. Ama ben yine de yatırım yapacağım diyorsanız en azından Amerikan borsalarında ETF'leri ya da bizim kendi ülkemizdeki fonları değerlendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi kararınız olacak. Başka içeriklerde zaten yine ne yapacağız? Bu şirketleri falan konuşacağız. Yani uzun kalmış, uzun vadeli yatırım yapılabilecek şirketleri konuşacağız. Gelelim arkadaşlar altcoin yatırımcılarına. Şimdi ben uzun süredir kriptoda işlem yapan insanlardan, yatırımcılardan bir tanesiyim. Hem spotta hem de vadeli işlem yapıyorum ama vadelideki işlemlerim riskli olduğu için bunları çok fazla paylaşmıyorum. Yani insanlar kötü yönlendirilmiş olabilirler. Hani bizim kanalımızda o olmayacak. Burada insanların arkadaşlar bilmediği noktalardan bir tanesi şu. Biliyorsunuz ETF'ler geçen sene kabul gördü ve yavaş yavaş kendi arkadaşlar ne yaptılar? Hacimlerini büyüttüler vesaire. Amerika'da bunu zaten destekledi. Altcoin yatırımcıları hala bir umut, bir boğa piyasası bekliyorlar ki gayet yerinde haklılar bu arada. Ama bence göremedikleri mesele şu. Biliyorsunuz ETF'lerle beraber uluslar da, yani bazı ulus devletlerde, mesela Amerika'da, Rusya'da, bence bir süre sonra Çin de buna dahil olacak. Bitcoin'i benimsemeye başladı. Yani ortaya arkadaşlar, yani marketin içerisine büyük balinalar girmeye başladı ve bunlar belli bir süre sonra altcoin'deki hacme ihtiyaç duymayabilir. Yani bakın burada ortalama neredeyse 950 milyar dolarlık bir hacim var değil mi? Belli bir süre sonra o ETF alımları, ulusların alımları ki Bitcoin'i biliyorsunuz Amerika'da bir rezerv para birimi şeklinde oluşturmak için, yani bir rezerv yapma durumları var. Bununla beraber bu adamların, bu ulusların alımları 1 trilyon dolara kadar çıkabilir. Bu süre zarfında, Bitcoin için konuşuyorum. Bu süre zarfında belki de altcoin'lerin arkadaşlar çoğuna ihtiyaç duyulmayacak. Yani çoğu piyasadan zaten silinecek ama genel olarak total 3'teki bu görmüş olduğunuz hacime de gerek duymayabilirler. Yani ne diyoruz? Altcoin yatırımcıları gerçekten Temkinli olsunlar. Bakın, boğanın gelmesi şu dönem için muhtemel. Niçin? Çünkü hala bir nasıl söyleyelim, likiditeye ihtiyaç var. Ve bunu yeni yatırımcılardan bulmak zorundalar. Çünkü eskilerin bunu devirmesi lazım. Yani devir daimin olması şart. Bu yüzden mutlaka bir boğa olacak ama ben artık altcoin'lerde bu boğa olayının eskisi gibi işte %300, %500, %1000, 10x, 20x gibi olabileceğini pek düşünmüyorum dediğimiz gibi. Ortada artık büyük balinalar var ve bu alımlar genelde Bitcoin'ler üzerinden yapılıyor. Altcoin'lere çok fazla şu an yön çeviren yok. Buna dikkat edelim. Spot piyasada aynı zamanda vadeli işlemlerde de eğer gerçekten o ürüne güvenmiyorsanız ya da yapmış olduğunuz, açmış olduğunuz vadeli işleme çok güvenmiyorsanız bakın stop koymayı unutmayın. Bence bizim yatırımcıların en büyük hatalarından bir tanesi de bu. Stop koymamak. Bakın, Bitcoin çok benimseniyor. Gerçekten uzun vadeli gidebileceği yerler çok iyi olabilir ama herhangi bir altcoin'den, buna Ethereum da dahil, bunu yani beklemek çok büyük sorunlar size yaratabilir. Buna Binance'ın token olan BNB de dahil. Çünkü her an borsa arkadaşlar hacklenebilir. Ne olur BNB olduğu gibi çakılır. Yani dikkat edelim. Gerçekten kısa vadeli işlemlerinize stop koymayı falan unutmayın diyoruz. Yine beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.